Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaman. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing neydi lan, adını unuttum oyunun. Değişik oyunlar serimizde part 3. Alkış. Aşama. Dur. Yok. Parmak sporları. Bu neymiş lan? Tamam, biz devam edebiliriz. Tamam. İki kere oynayacağız. Çok oynamayacağız. Çünkü reklam giriyor. 3 kere kayıt aldım. 3 kayıtta da reklam çıktı. Delireceğim. Dördüncü kayıttayım şu anda. Hayır. Allah'ım ne çok oynardım bu oyunu eskiden. Eskiden dedim de sanki şeyim. 30 yaşında filanım. 10 yaşındayım. Yapma. Ya Allah. Frene basmayı unuttum. Takla atıyordum az daha. Çık lan, delirtme beni. Evet, gaza bas. Benzin de aldık. Git. Delirtme beni. Hayır. Hayır ya oğlum. 520 500 kaç yaptık? 20 mi? İyi yaptık lan. Tekrardan yapıyoruz. Bom. Delirtme beni. Bom. Bom. Kaydı kapatıyordum az da. Tamam, tekrar başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Başladık bile. Uy. Ne çabuk geldik lan. Biraz deli bir şoförümdür. Oha. Tamam, artık yavaş sürme vakti. Hızlı süreceğim yerde yavaş sürüyorum. Yavaş süreceğim yerde hızlı sürüyorum. Demiştim size, deli şoförüm ben. Havada uçu. Yapma bak, yapma yapma lan yap. Çok fotoğrafını niye öyle durduruyorlar? Hadi bir tur daha yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum.
Çok sakin süreceğim. Sakin süreceğim diyorum, havada uçuyorum ya. Git. Delirtme beni. Uy. Yine çabucak geldik ha. Yapma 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 yapma. Hayır, düşecek. Düşme. Düşme. Araba ters dönecek. Of. Sanarsın Hızlı ve Öfkeli'nin oyununu çıkartmışlar. Bu da hızlı olan. Kafası gitti adamın. Of. Geberiyordu az daha. <laughs> Tamam arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoda da Hill Climb Racing ne <laughs> Allah kahretmesin. Oyunun adını unuttum. Neyse boş verin. Yani böyle bir oyun oynadık. Değişik oyunlar serimizde. Değişik oyunlar serimizde part 3'teydik bu sefer. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bak hala 17 abonedeyiz. 20 olalım, 50 olalım, 100 olalım. Kasım ayına kadar hedefim var. Kasım ayına kadar 100 abone olmak istiyorum. Hedef bu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarda hoşça kalın. Bay bay.